Aşk seninle son buldu, gündüzler gece oldu. Mevsimler de değişti, baksana arkana, kimler vardı, kimler gitti. Yokluğunda çok yalnızlık çektim. Hmm, huzurlu gecelere hoş geldin dedim. Dön bak ardına, kimler kimler çok uzaktan gelmiş. Bulutlarda yağmur yok, gözyaşım yetmiş. Ah, aşk seninle yine hoş geldin dünya. Da ba da ba da bam ba bam ba bam.